Başlattım şu an.
Asimato GTW 825 dediğimiz ayak basması 8 olan personelin uzanabileceği mesafe 10 metredir. Öncelikle makinenin sağa sola kullanımı yapılmadan önce denge mekanizmasını şuradan göreceksiniz. Burada topun dengede olduğunu görüyorsunuz. Yani bir nevi su saati gibi, pusula gibi düşünün. Dengeye olup olmadığını buradan varabileceksiniz.
Terazi, su terazisi.
Makine yukarıki seviyedeyken ileri geri hareketi yapmaz. Aşağıda istediğimiz konumu şu kol yardımıyla aşağı çekiyoruz. Sağ ve sol hangi elimiz olursa olsun fark etmez. Kullanımı ileri geri normal bir transpalet gibi, akülü transpalet bir istif makinesi gibi bulunduğumuz gibi hareket ediyoruz. İstediğimiz konuma geldiğimizde ürünün kumanda paneli burası ve burası. Bu kumanda panelini de sağ tarafa çevirdiğimizde yerde hareket edeceğimizi sağlayacağız. Sola aldığımız zaman da güç düğmesini kapatıp şöyle üst kısmı aldığımız zaman da ise personelin yukarıdan kumanda edebilmesini sağlayacak. Dediğim gibi öncelik olan ilk önce pusulanın doğru yerde ve sabit dengede olup olmadığına bakmak. Daha sonrasında bu koldaki ayakları açıyoruz. Dört bölgelere dengeyi aldıktan sonra güvenliğimizi sağlaması açısından şu şekilde açalım abi, o tarafa devam edelim. Ayaklar yere basacak. Yine aynı şekilde oradaki koldan pusuladan dengeyi görmüş olacağız.
Pusula, evet.
Evet, sol tarafı biraz daha açıyoruz. Evet, orayı. Tamam. Daha sonrasında <clears throat> kabine geçiş yaptığımızda şu şekilde üst merkez kontrolümüz burada. Zaten burada da acil stop düğmemiz var. Direktman yukarıya basıp kaldırım yapabiliyoruz. İstediği kadar sallansın. Ayakları açtığımız için herhangi hiçbir problemimiz yok.
Yatma problemi olmuyor.
Yatma problemi yaşamazsın. Bak, eğer ayakları açmamış olsaydım problem. Şu anda ben kendim sallanıyorum, hiçbir şekilde problem yok. Yani önce o ayakların güvenliği. Oldu, ben bu seviyede çalışıyorum. Acil bir durum oldu ya da şarjı bitti. Aşağıda göstereceğim Wi-Fi'den otomatikman aşağı indirebileceksiniz.